Herkese merhabalar arkadaşlar. dört Aralık Cumartesi günü Adana yarış programı tahmin videosuyla sizlerle birlikteyiz. Adana ile birlikte İstanbul videomuz da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz. Videoyu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız çok da mutlu oluruz diyerekten başlıyorum videoya. İlk yarış iki buçukta koşulacak. dokuz safkanın start alacağı maiden satış iki yaşlı İngilizler bin beş yüz metre kum pist yarışı. sekiz koşulu Adana programının ilk yarışı olacak bu koşu aynı zamanda. Arkadaşlar burada net bir favorimiz var. Tabi altılı olmaması kötü bir durum. Ee, son yarışlarında iyi koşan Strong Racer beş numaralı safkan bizim buradaki tek önerimiz olacaktır. Rakip yazılabilir mi? Yazılabilir ama şu anda bu safkan son üç yarışında üç beş iki şeklinde gelmesi ve yirmi bir günlük güzel bir aralığın ardından da koşuk olmasıyla birlikte bizim için favori ve de tek önerisi konumuna gelmiştir bu safkan. Nitekim altılı olmaması da ayrı bir e, bizim için şans katıyor diyebilirim burada. Arzu edenler burada ikinci bir safkan yazabilirler. O konuda da iki yarış koşup dördüncü ve beşinci gelen Hışman Çiziği'nde bineceği bir numaralı Agreement isimli safkan bizim önereceğimiz ikinci safkan olacaktır. İsteyenler için birinci dörtlü ganyanda beş numara, arkasına da belki bir numara yazılabilir diye düşünüyorum arkadaşlar. Bir de hani olur ya diye bir idmanlara bakalım. İdmanlara bakalım. Ee, bir sürpriz isim var mı? Çıkar mı? Yani yirmi beşler var. yirmi beş yirmi var mesela. Fearless Rival. Ee, açıkçası arkadaşlar bir numaralı Agreement'ın yirmi altı yaptığını ve kırk yaptığını görüyorum. İşleri birazcık kötü olmuş ama tabii Işman Çizik biniyor. E, belli olmaz. İki yarışında da tabela yapmış da bir safkan. Fearless Rival'ın işini iyi gördük. Ayhan Kurşun'la birlikte start alacak. Burada güzel bir sürpriz olabilir bu safkan. Ee, arkadaşlar beş numaralı Strong Racer kesinlikle bulunsun. Yanına isteyenler sekiz numarayı, işi iyi olduğu için ve sürpriz olabileceği için Ayhan Kurşun binecek ona. İsteyenler ise daha garanti bir safkan diye düşünüp bir numaralı Agreement yazabilirler. beş yanına sekiz veya bir numara diyorum. İkinci koşuya geldik. üçte koşulacak on bir safkan var. Şart üç, dört yukarı Araplar bin üç yüz kum. Arkadaşlar bu koşuda bizim önereceğimiz ilk safkan on dokuz gün evvel koşup ikinci olan elli altı buçuk kiloda bir numaralı Sabır Bey isimli safkan olacak. Bu safkan açıkçası bizce burada favoridir. Normalde iki numaralı Çelik Mavi'yi ön planda görecektim ama safkan son yarışını beş gün evvel start aldığı için birazcık temkinli yaklaşıyorum. Yine de mesafe kısa, iki numaralı Çelik Mavi'yi de es geçmeyelim. bir ve iki numara burada yapacağımız kupon olsun. Ee, başka bir at isteyenler varsa burada idmanlardan e, bir şey çıkarsa bakalım. Ee, evet, burada arkadaşlar şu anda iki atın idmanı iyi. altı numaralı Es Anadolu ve yedi numaralı Şahin Şevket. Bu iki safkandan birisini yazmak isteyenler varsa yazabilirler. Nitekim Burada bu safkanların sürpriz olduğunu belirtebilirim. Ben özellikle yedi numaralı Şahin Şevket'in, Es Anadolu'da keza yani bir hafta evvel beşinci elde etmiş bir safkan. Bu ikili olursa sürpriz olur ikisinden birisi ama daha yüksek ihtimalle bir ve iki numara diyorum ben burada garanti olması için. altı numaralı Es Anadolu'da veya yedi numaralı Şahin Şevket'te sürpriz olarak düşünülebilirler. Üçüncü koşuya gelelim. on bir safkanın start alacağı handikap on altı dört yaş Araplar bin iki yüz metre kum pistte koşacaklar burada arkadaşlar. Öncelikle bir idmanlara bakmak istiyorum burada. E, dört safkanın idmanı girilmiş. yirmi sekizlerde var. Bizim için bu işler iyi değil arkadaşlar. O yüzden biz e, daha çok diğer kısma bakacağız burada. üç numaralı Kösef arkadaşlar e, işini de gördük. Fazla iyi bir iş değil. Sıradan bir iş. yüz kırk gün evvel en son start almış bir at. Normalde iyi diyebileceğimiz bir safkan fakat bu yarışta şansı zor olacaktır. Kısa mesafe olmasına rağmen diyebilirim. Ona kıyasla daha avantajlı safkanlar var. on üç gün evvel yarışı kazanmış olan beş numaralı Ünalan burada ilk öne çıkıyor. Peşine yedi numaralı Dumrul yine bizim önerdiğimiz bir safkandı. Ee, bu safkan baktığımızda son yarışını dokuz gün evvel koşup kazanmış bir isim. E, ve de altı gün evvel koşup kazanan elli kiloda on numaralı Büyük Kenan yine burada e, güzel bir isim olacaktır isteyenler için. bir numaralı Kanarhan'a gelecek olursak onun da son yarışında kötü koşmuş olması e, bizi açıkçası birazcık muallakta bırakıyor. Bir de işinin de olmadığından dolayı burada e, baktığımızda bu safkanı çok da fazla öneremiyorum diyebilirim. Ee, yani buradaki tercihinizi beş numara Ünalan, yedi numara Dumrul ve on numara Büyük Kenan'a göre yaparsanız iyi olur. üç numaralı Kösef de isteyenler için bir seçenek olacaktır. iki tane at yazmanızı öneriyorum burada. İsterseniz üçe çıkın ama dört yazmayın. dört safkandan üç tane veya iki tanesini yazarsanız güzel olacaktır diye düşünüyorum arkadaşlar. Burada bu şekilde bir tercih yapabilirsiniz. Dördüncü koşuya gelelim. on bir safkan start alıyor. Handikap on üç, üç yaşlı Araplar bin beş yüz kum pist yarışı. Burada arkadaşlar ilk önereceğimiz safkan şurada gördüğünüz üzere beş numaralı Bertan isimli safkan olacak arkadaşlar. Bu safkan Ahmet Çelik'le birlikte start alıyor. Son yarışlarına da baktığımızda dört yarıştır tabela yaptığını, bunların biri çim olmak üzere dört iki iki bir şeklinde geldiğini ve son koşusunu on üç gün evvel koşup kazandığını görüyoruz. Rakip olarak da yine son yarışını on bir gün evvel koşup kazanan iki safkan yedi numaralı Sercanan ve dokuz numaralı Kırsal'da ki bu iki safkanı da biz önermiştik son yarışlarında. İkisi de kazandılar. Ee, bu safkanları da burada yine ihmal etmeyelim. Ee, beş, yedi, dokuz bu üçlüden biri kazanacaktır diye düşünüyorum. Diğer safkanlara şans bile vermiyorum diyebilirim neredeyse. Yine de bir idmanlara bakalım isterseniz. Bir şey varsa burada farklı.
yirmi yedi buçuk kırk bir buçuk Sercanan zaten önerdiğimiz safkanlardan birisi. Kırsal'da birazcık formsuz gibi kırk üç yirmi yetersiz geldi bana. Bertan da kırk iki yetmiş. E, açıkçası arkadaşlar şu anda Sercanan ön planda, yedi arkasında beş ya da dokuz diyoruz. Ama yedi numara öncelikli olacaktır. Bunu belirteyim bu şekilde. Son koşusunu kötü koşan üç numaralı Onkut var burada. Belki onu yazmak isteyenler olursa ilave edebilirler ama ben onun da şansını az buluyorum. Burada yedi numaralı Sercanan şu anda çok hazır. Peşine de Kırsal'da ve Bertan varken burada Onkut'un şansı daha az olacaktır diye düşünüyorum. yedi arkası dokuz ve beş diyorum. beşinci koşuya geçiyorum. on safkan start alacak. Handikap yirmi bir. üç yukarı İngilizler iki bin yüz metre kumda koşulacak bir koşu bu arkadaşlar. Bizim burada önereceğimiz iki safkan var arkadaşlar. Onlara hemen gelelim. beş numaralı Osman Baba ve altı numaralı Wiseman isimli safkanları önereceğiz sizlere. Nitekim beş numaralı Osman Baba son iki yarışında ikinci gelmiş ve beş yarıştır tabela yapan, bunların birini kazanıp üçünde ikinci, birinde üçüncü olan bir safkan. altı numaralı safkan ise altı yarıştır tabela yapıyor. İkisini kazandı bu yarışların, üçünde ikinci, birinde de üçüncü denk geldi bu safkanda. E, dört numaralı White Spear burada açıkçası Özcan Yıldırım'ın bineceği safkan, e, son yarışını kötü koşmuş olmasına rağmen Özcan Yıldırım burada tercih ettiğine göre birazcık şansı olabilir. E, güvenebiliriz. İdmanlara bakalım. İdmanlarda bir şey varsa eğer önemli. White Spear yirmi dört kırk ve elli buçuk yapmış. Nitekim bu da bizim düşüncemizi doğruluyor. Wiseman'e kıyasla e, daha ön planda olduğunu söyleyebiliriz altı numaraya kıyasla. Burada dört numaralı White Spear'in birazcık daha avantajı fazla olacaktır. Tabi Osman Baba gayet formda. O da yirmi dört buçuk otuz yediye gelmiş. Açıkçası arkadaşlar burada beş ve dört numara ön plana çıkıyorlar. Wiseman de onların takipçisi olacaktır. beş dört yanında da isteyenler için altı numara tercih edilebilir. dört numara tek de atılabilir. beş numara tek de atılabilir. Bunu da bu koşu için belirtmiş olayım. Basri Karabucak koşusu dokuz safkanın start alacağı grup üç üç yukarı İngilizler bin dokuz yüz metre kum pistte koşulacak olan yarış arkadaşlar. on dört gün evvel koşup kazanan Müslüm Çelik'in de bineceği, bizim de daha evvelki koşusunda önerdiğimiz üç numaralı Deli Tahir isimli safkan bizim buradaki favorimizdir. altmış kilo çok bir fazla bir kilo değil, rakipleri de ona yakın çünkü. E, son yarışını kazandı bu safkan. üç yarıştır da bir iki bir şeklinde geldi ve altı yarıştır da yine tabela yaptığını biliyoruz bu safkanın. E, fakat burada daha sürpriz bir isim arayanlar varsa şayet yirmi gün evvel ikinci olan hemen onun altındaki dört numaralı Sümelhan ya da arkadaşlar yedi numaralı Regardless kırk iki günlük bir aranın ardından geliyor. Özcan Yıldırım binecek ona, e, dikkat etmekte fayda var. Son yarışı üçüncü, daha evvel birinciliği de vardı. Yüksek bir handikapı da var. E, burada bir idmanlara bakalım arkadaşlar. İdmanlara bakalım.
yirmi dört buçuk yirmi dört gördüm. yirmi dört yapan Uçan Fil arkadaşlar. İyi bir safkan aslında Uçan Fil. Ee, ona değinmedik çünkü biraz formsuz durumda. Ona da bir bakalım o zaman. Uçan Fil'le ilgili arkadaşlar şöyle söyleyelim. on dört gün evvel dördüncülük elde etmiş bir safkan. Çim pisti olsa burada havada karada kazanacak bir isim. Ama tabii kum pisti olunca yarış şu anda birazcık daha şansını sorguluyoruz. Özellikle mesafe uzadığında rakiplerine kıyasla birazcık daha geri planda kalabilen bir safkan. O yüzden e, bu ismi burada ben düşünmüyorum. Yani çim olsa kesinlikle gözüm kapalı öneririm. Hatta tek veririm. Ama burada birazcık daha şansı az olacaktır diye düşünüyorum. sekiz numaralı Uğurtay yine başarılı bir safkan, Ahmet Çelik'le birlikte start alacak. O da son iki yarışını kötü koşmuştu ve bir sakatlıktan çıkıyor. Bu yarışta ben onun yarışı olduğunu zannetmiyorum ama tabela yapabilir. Peşine bir sonraki koşusunda Uğurtay'ı yazarız diye düşünüyorum. Bu, bu safkanla ilgili de görüşlerim bu şekilde. Ben üç numara Deli Tahir diyorum. Yanına da istediğiniz herhangi bir safkanı yazabilirsiniz. Nitekim hepsinin gerekli analizini yapmış bulunuyoruz e, diye düşünüyorum burada. Ee, geçelim bir sonraki koşuya. yedinci koşu on safkanın start alacağı şart beş dişi üç yaş İngilizler bin beş yüz kum pist yarışı. on dört gün evvel koşup kazanan Özcan Yıldırım'la altmış bir kiloda Dragon Pearl bizim de daha evvel koşusunu önerdiğimiz safkan burada favorimizdir. Yanında da arkadaşlar altı numaralı My Clara sürpriz bir isim olarak öneriyorum. Son yarışını kötü koştu fakat belli ki bir sorun yaşadı ki otuz iki günlük bir ara verdi. Ondan önceki yarışını kazanmıştı bu safkan. Burada bir numara, arkasına da sürpriz isteyenler için altı numara diyorum. Geçiyorum sekizinci ve sonuncu koşuya arkadaşlar. on yedi safkanın start alacağı bir yarış bu. Handikap on yedi, dört yukarı Araplar iki bin yüz metre kum pistte koşulacak bir koşu. Burada benim önereceğim sizlere safkan, şurada gördüğünüz on numaralı Selda Hanım isimli safkan arkadaşlar. Son yarışlarına üç dört iki bir iki şeklinde geldi. on dört gün evvel ikincilik elde etmişti bu safkan. E, nitekim ona rakip olarak gördüğüm buradaki isim son yarışını kazanan ve ondan önce ikincilik elde eden on üç numaralı Fahrenheit isimli safkan. on ve on üç numara benim burada ön planda gördüğüm safkanlar. Fakat e, kuvvetli isimler var arkadaşlar. Beğendiğiniz başka bir isim yazabilirsiniz. iki numaralı Prenses Aslı veya dört numaralı Bişkek Han da yine tercih edilebilirler. E, bu safkanlar da güzel ganyanlarla gelme potansiyeli taşıyorlar. E, tabii ki bunlardan da tercih yapmak istiyorsanız arzu ederseniz yapabilirsiniz. Bu şekilde arkadaşlar bu videoyu bitiriyoruz. Belirttiğim üzere İstanbul videosu da yayındadır. Onu da seyredebilirsiniz diyorum ve herkese bol şanslar diliyorum.